Selam dostlar. Black Desert Mobile oyununda tekrar devam edeceğim. Ee, şuraya girmek istiyorum bugün. Şu kutudan alacağız. Bu kutu günlük verilen şey var. Ee, posta kutunuza geliyor. Bilenler biliyordur. Ben kutumdan aldım açıkçası. Şunu kapatalım ya. Ee, pop-up. Bir saniye. Şimdi kutumuzu aldık, şey, e, mektubumuzu aldık. Posta kutusuna geliyor. Biliyorsunuzdur, posta kutusunu göstermeme gerek yok herhalde. Ama gösterdim. Böyle posta kutusunuza geliyor, alıyorsunuz. Biliyorsunuzdur mutlaka. Evet, e, bu muydu ya? Evet, burasıymış. Tamam. Girebiliyoruz mu? Ha, evet. Uy. Tamam. Ha, dur. Ben başlatmamışım. Ne oldu? Lan niye kapatıyorsunuz? Aa, dört binli birisi var. Olsun. Sorun yok. Dert değil. Hadi şunun kafasını kıralım ya. Ulan nereye gidiyorsun sen? Aç aç aç. Uy, bayağı vurdu ha. Şunun sesini biraz... Ama yok. Bas bas, can bas. Ulan. Hadi. Ölme. Haydi be. Kime karşı bu? Bu kim? Ha tamam, hatırladım bunu. Vallahi şimdilik iyi gidiyoruz ha, ölmedik. Vallahi iyi gidiyoruz. Ölmedik gerçekten. Niyeyse?
Buradan hem otomatikteyim arkadaşlar, bir de şey, e, bir de kendimle müdahale de ediyorum bazen. Öyle olunca okey ama bak cep telefonundan oynayınca mutlaka ölüyorum burada. Onda bir karışık bir dalavere var gibi geliyor. Ya oyunda ya da bilgisayardan oynadığınız için daha iyi oynuyorsunuz sanki. Öyle bir şey var, aklınıza bulunsun. Aslında bugün e, videonun amacı birazcık da şey, ince, ince detaylar. Ulan ölmüyor dedik, öldük ha. Bu bizi öldürür. Bana taktı kafaya çünkü. Uuu, okey. Yürü lan. Ya bugün konusu, bugün videonun konusu da çok yani detaylı bir konu aslında. Çok da bir şey değil yani. Şunu demek istiyorum daha doğrusu. Ee, bazı ince detaylar vermek istiyorum. Ee, ben YouTube'da Black Desert Türkçe olarak baktım. Kimse onları söylememiş. E, ben de gözüme e, e, takılanları, ince detayları vermek istiyorum. O yüzden yapıyorum bu videoyu. Haberiniz olsun. Şimdi kafam başka yerde olduğu için tam toparlayamadım lafı. Ama keşke bir daha girebilecek. Neyse. Gire, giremiyoruz değil mi? Hadi bir tane daha ver. <laughs> Girelim. dört beş kere girelim buraya. Dur bir kutu bakalım. Neler var? Hmm. Şöyle ki arkadaşlar, e, ince detay dediğim şey ne? E, dün ben şu ince detay dediğim şey şu arkadaşlar. Bu Nova hariç, bak Nova'yı katmıyorum işin içine. Bu Striker, ondan sonra Haşhaşin. Bunlar bende var. Tamam mı? Bu okçuyu biliyorsunuz. Yani P V P'lerde iyi. Hatta şu bayan da iyi dövüşüyor P V P'de. Ya benim Titan gibi, benim gibiler P V P'ye pek girmiyor.
E, P V P'nin adamı değil. Ama ben sevdiğim için P V P'de oynamıyorum. Ama arada bir girdiğim oluyor. Ama bakın e, P V E'de yani bu bence bir işe değilmiş. Yani hiçbir yararı yok. Bunun e, biliyorsunuzdur muhtemelen ama ben geç öğrendim ya da gerçekten bakın ben bu kıza bütün itemlerimi buna taktım. E, silahlar falan hariç. E, kırmızı item falan vardı bunda. Ya şu an yok, söktüm tabii ki. Dedim hadi şeye gireyim. Hadum'a gireyim. Yani Hadum'da kasarım diyor. Çünkü bu Nova'yı e, buffladıkları için galiba. Ulan ben oyunu bu Nova'yı açar açmaz Hadum'a soktum bunu. Ulan hiçbir şey yok üstünde, takır takır adamları yiyor. Tamam mı? Hadi Nova'da belki buff vardır dedim. Beni iyi dinleyin. Ha dedim bunu sokayım, bu ben daha önce hiç vardı bende ama hiç oynamamıştım. Çünkü ben okçu sevmiyorum. Ha dedim hiç de ama bilmiyorum yani oyun bu Black Desert açıldığından beri yani iki bin Black Desert Mo, e, Online açıldığından beri hiç okçu almadım ben. Yani orada da almadım, burada da almadım. Dedim bir gireyim bakayım hadi neyse. Bir girdim baktım hani bu e, P V P'de iyi olabilir gerçekten ama P V E'de bence hiç iyi değil. Yani ulan vuramadı, hiçbir şey öldüremiyor. Ya da ben ayarlayamadım. Ama bakın bunu denedim. Bu iyi değil. Şu orta şekerli şu. Şu. Orta şekerli. Bu. Bu işe yaramaz. P V'de hani öldüremedik. İsmine Karadul koydum ama. Neyse. Ee, Haşhaşin. Haşhaşin'de bir Haşhaşin iyi. Haşhaşin'e e, çok az bir item taksanız yani baba itemlerden değil, üstünde baba item de yok zaten. Az bir item takın. Tamam mı? Hadum'a gönderin bunu. Hadum'dan hakkından gelir yani. Geldi de. Yani Haşhaşin'i ben bu kadar iyi bilmiyordum. E, ismini de Sabah koydum. <laughs> Yani yakıştı, yakıştırıcı. Yakıştırıcı. Yakıştırdım yani. Mesela bak bunun bu Striker da fena değil. İsmini de e, kırıcı koymak istedim. Kabul etmedi. Her neyse. Yoksa ben Arap falan değilim yani. Herhalde anlaşılıyordur yani kimlere benzedim. Türk, Türk'üm ama yani Ruslara benziyorum. Ee, dediğim gibi şimdi bu Haşhaşin olayı çok e, bu adam çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani alın bunu şeye sokun siz. E, neydi o? E, Dungeon'a mancına sokun, bu keser yani. Gerçekten her yerde keser bu. Ve üstelik e, Hadum'da e, bu Haşhaşin yani Nova, Haşhaşin bir de benim Titan e, İyi. Yani Hadum'a direkt at bunu, kurtarır bu hani seni. Hadum'da kalır yani, ölmez de. Şu orta şekerli bak şu. Şu, şu logolu olan bak. Benim Almanca olduğu için bende başka isim yazıyor. Hani siz de İngilizce oynadığınız için muhtemel. Ee, bu, bu, bu orta şekerli, diğer karakterleri incelemedim ama Haşhaşin iyiymiş. Striker e, üstüne çok düşmedim. Striker da iyidir diye düşünüyorum. Çünkü adam yakın dövüş yani çatır çatır girişiyor. Striker da bayağı oldu değil mi çıkalı? Ya benim Titan'ı kimse almıyor galiba ya. Yani ben çok Titan görmedim kimsede. Her neyse ki şöyle e, diyeceklerim buydu. Ya bilmiyorum yararlı mı olur, beni K R'ye alır mısınız bilmiyorum da. E, benden daha iyi, iyi biliyorsanız e, biliyorsunuzdur yani aralarınızda vardır mutlaka benden daha iyi olan. Arkadaşlar bakın ben size biraz yardımcı oldum. Siz de bana yardımcı olun. Şunu bana söyleyin. Ben bilemedim ya. Şu şunu şunu şuradan mı alacağız? Şu olayı görüyorsunuz değil mi? Bunu bana yazın. Bak bunu buradan mı alacağız? Kazanınca. Ee, nerede o? Room. Bu değil mi o taş? Bu taş geliyor değil mi oraya? Yani bana yardımcı olun ya. Bu taş oraya gelecek değil mi? Yani bunu söylerseniz bana e, büyük yardımcı olmuş olursunuz. Ben size yardım etmek etmek istiyorum. Ettim de diye e, varsayıyorum kendime. Çünkü bir ince detay söyledim. E, bir de e, bilmiyorum. Bana da yardımcı olun ya. E, biriniz yazın ya. Çünkü ben e, bakın ben guild'im var da henüz benim guild e, ben tanımıyorum bunları ya. Ya Türk guild'i arıyorum. Bir tane var. O da yani e, pek oyuncusu yok herhalde. Bir tane vardı benim daha önce guild'im. Beni atmışlar. Nedense atmışlar bilmiyorum. Bir daha ben oraya giremedim. Vallahi Türk guild'iniz e, varsa beni alın ya aranıza. Ben de sizden birlikte oynarım. Ben çünkü e, oynuyorum ya. Bayağı bir oynuyorum. Bir ara vermiştim tabii ki. Her neyse e, böyle bitirdim. Bu videoyu kapatacağım şimdi. İşte dediklerim böyle yani e, sırf bunu böyle söylemek istedim. Bu oyunu sevdiğim için ikinci videoyu da çekiyorum. Belki devam ederim bu dört beş bölüm ama ben bu oyunu günlük bırakmasıcıya oynuyorum yani sürekli oynuyorum. Bir, bir ara bıraktım ama yani bir altı yedi ay bıraktım. Şimdi toparladım ama. İyi oldu. Bu oyunu seviyorum. Ee, bir şey daha söyleyecektim aslında da.
Ee, bu para kazanma olayı var ya, çok kolaylaşmış ya. Eskiden daha zordu. Hadoma bir giriyorsun ama işte bir de buff varsa yani şu e, hot time oluyor ya. Ulan hot time'de öyle bir düşüyor ki. Bakın ha, bir şey daha söyleyeceğim, ince detay. Evet. Ee, nereden giriyorduk ya? Nereden giriyorduk? Şu an ben hep buradan böyle şöyle göstereyim. Evet şimdi. Hı. Ee, ben şu altmış dokuz yazıyor ya, şu biliyorsunuz e, alanda e, şey e, alanda düşen itemlerin şeyine o, ola, e, o düşen e, ihtimalini arttırıyor. Ben buna bastım. Yani bayağı vermiştim. altmış dokuza kadar çıkartabildim. Bundan sonrası pek işe yaramıyor. Bari şunları da verelim. Yani bunu arttırın ya. Bu önemli bu. İyi bu. Siz buna basın yani. Bu iyidir. Bunu basın basabildiğiniz kadar da. Ben buna da bastıydım azıcık. Birazcık olsun dedim ama bundan sonrasına basmam herhalde. Bu da önemli de yani bu da önemli de ama bu daha önemli. İlk önce buna basın derim. Oyuncu e, ilk oyunu açan arkadaşlara bunu öneriyorum. Bakın bu çok önemli. Bunu e, neden önemli biliyor musunuz bu? Yani düşürdüğünüz, yani adam öldü, e, mob keserken öldürdüğünüz vakit daha çok şeyler düşürme ihtimaliniz yüksek. Yani bu daha önemli bence. E, çünkü ilk baştan e, düşüreceğiniz şeyler az olabilir ama bu yüksekse çok olabilir. O yüzden bunu da böyle söylemiş olayım. Evet. Ben de şimdilik benden, benden bu kadar arkadaşlar. Herkes sağlıklı kalsın. Hoşça kalsın.